İlçemizin yedi mahallesindeki Ambarlı Mahallesi, Merkez Mahallesi, Deniz Köşkler Mahallesi, Gümüşpala Mahallesi, Cihangir Mahallesi, Üniversite Mahallesi ve Mustafa Kemal Paşa Mahallesi'ndeki kooperatiflere, küçük, orta ve büyük parsellere inşaat alanı ve kat artışı verilmektedir. Parsellerin birleşmesi teşvik edilmekte. Bu sayede ada bazlı dönüşüm mümkün hale gelmektedir. Bu birleşimlerle birlikte ortak alanların verimli kullanımı sağlanacak, yapılaşma kalitesi artacak, kent estetiği korunacaktır. Ayrıca belirli ölçülerde inşaat alanı artışı öngörülmüş, böylece mülk sahiplerinin ve müteahhitlerin uzlaşması kolaylaştırılmıştır. Bu plan sayesinde artık Avcılar halkı her sarsıntıda acaba binamız hasar aldı mı diye korkusuyla yaşamayacak. Depreme dirençli yeni nesil yapılarda huzurla oturabilecek. Otopark sorunları azalacak, çocuklarımız yeşil alanlara kavuşacak. Ulaşım altyapısındaki sıkışıklık azalacak, daha düzenli, planlı ve çağdaş bir şehirleşme modeli uygulanacak. Plan değişikliğinde emeği geçen ve sonuna kadar desteğini esirgemeyen Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na, Büyükşehir Belediyesi Meclisimize, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Avcılar Belediyesi'nin değerli bürokratlarına ve bu süreçte gösterdikleri sabır ve destekle bizlere yol açan Avcılar halkına yürekten teşekkür ediyorum.